Bugün şimdi size church dedikodusu anlatacağım, tamam mı? Kilise dedikoduları anlatacağım. Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Bugün şimdi size church dedikodusu anlatacağım, tamam mı? Kilise dedikoduları anlatacağım. Kimseye söylemiyoruz, aramızda kalıyor. <laughs> Şöyle ki şimdi ben bir süredir tabii burada olduğum için kiliseye gidiyorum hani eşimle falan, biliyorsunuz zaten. Gözlem yapıyorum hani orada. Benim hani ibadetim o değil haliyle ama ben orada gözlem yapmaya gidiyorum, tamam mı? Gayet eğlenceli, değişik böyle. Bizim kendi tabii ki bir orada rahip var. Rahip de demiyorlar, pastor diyorlar ama. Ondan sonra bizim kiliseninki ayrı, tamam mı? Ama arada misafirler falan da geliyor. Şimdi geçen haftakinde misafirler geldi. Bunlar burada kilise okulları var, üniversite gibi yani bizdeki nasıl ilahiyata benziyor anladığım kadarıyla. Onlara gidiyorlar ama demiştim ya daha önceki videolarımda da inanılmaz hani din aşırı bir şey yani burada böyle falan. Ondan sonra oradan konuşmacılar gelmiş. İki tane. Çok komikti açıkçası. Ben size filtresiz bir şekilde anlatacağım, tamam mı? Şöyle ki ben daha önce hani görüyordum bu tarz konuşma yapanlar. Özellikle mega church denen bir kavram var, tamam mı? Bayağı bunların abonelikleri hani 10 bin kişiden fazla falan insan işte o church'a gidiyor. Bilmem ne çok büyük şeyleri var. İşte adamlar uçarak geliyor bilmem ne falan böyle mega church yazıp da aratabilirsiniz. Bunların pastörleri oluyor işte, bunların konuşmacıları oluyor neyse. Bunlar bayağı konuşma tarzları falan bir tuhaf. Şunu hayal edin, tamam mı? Türkiye'de de şey var ya mesela, bu tarikat liderlerinin böyle bir konuşma tarzı var. İşte X, Y, Z günah, günah falan yapıyorlar ya. Bunlarda da şu var şimdi. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Kelimenin sonunu uzatıyor. Mesela it is a sin yapıyor, tamam mı? God yapıyor. Jesus yapıyor böyle. <laughs> O kadar komikti ki ilk çıkan aynen böyle konuşuyor. Bir şeyler söylüyor, söylüyor, söylüyor. Başlıyor bağırmaya. Ondan sonra sürekli böyle konuşuyor. Güleceğim içime, gülemiyorum. Çünkü herkes dinliyor yani falan. Çok komikti. İlk öyleydi. Dedim yani mega church şeysi misin, internü misin bebeğim dedim yani. Ondan sonra neyse onu dinledik dinledik. Ben zannediyorum bitti. Konuştu konuştu falan böyle. İkincisi çıktı. İlki çok enerjik, tamam mı? Enerjimiz tavan. Şurada başladık. İkincisi çıktı. Ay dedik herkes ayağa kalksın. Bu arada şarkı söyleme aşamasında hep ayaktayız zaten. Bir de benim dizimde, sol dizimde menisküs zedelenmesi var. O yüzden ben uzun süre ayakta duramıyorum. Zaten durmuşum ayakta. Neden beni tekrar <laughs> ayağa kaldırıyorsun? Gıcık adam. Ayağa kalkalım dedi. Kalktık ayağa. Konuştu konuştu, mırıl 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 bir şeyler mırıldanıyor. Onu dediği zaman ben zaten şey dedim. Yine mi? <laughs> Eşim diyor ki sakin ol falan yapıyor, tamam mı? Çünkü istemiyorum. İstemiyorum ayağa kalkmak sürekli yani. Sonra arkadaşlar not aldım sizin için, tamam mı? Notlarımdan şimdi size anlatacağım nelerden bahsettiğini, tamam mı? 3 kere ayağa kalkmamızı istemiş, tamam mı? Buraya özellikle not aldım. 3 kere ayağa kalkmamızı istedi.
Ha, ilki bunu yaptı. Pardon, pardon. Bakın ilk konuşmacı. 3 kere bizi ayağa kaldırdı. Bir sal. Bir sal. Zaten yarısı yaşlı oradaki insanların. Sal bizi yani. Ondan sonra işte ikinci konuşmacı geldi. O da diyor ki ayağa kalkın. Ay dedim oh no. Yine mi? Sonra tek ayağa kaldırdı. Oturtmadı yine. En sonunda yemin ediyorum en son böyle konuşuyor konuşuyor bir sorular soruyor falan. En son biri dedi ki oturabilir miyiz? O da diyor ki ondan sonra aa evet işte unuttum söylemeyi. Sonra diyor ki ama Hristiyanlığın işte ilk şeylerinde insanlar acaba nasıl yapıyordu, ayakta mı dinliyorlardı? I don't care yani. Küfretmek istemiyorum şimdi ama I don't care. Ben dağda yaşayan bir insana mı benziyorum? Dağda konuşmaya, dinlemeye gitmişim insanın konuşmasını gibi. Yok öyle bir şey yani. Orada sandalyeler var. Bırak oturalım. Neyse ondan sonra çok yavaş ve sıkıcı konuşuyordu, tamam mı? Sonra şey diyor işte. Tanrı'nın dediklerinin dışına çıkınca her şey çöker. Diyor ki şimdi siz diyor mesela burada kendinize diyor işte bir hayat şey yapıyorsunuz. Sizin işte belli yetenekleriniz var işte Tanrı'nın size verdiği X, Y, Z. Hani buna inanırsın inanmazsın. Bu hani herkesin kendi içine kalmış bir şey değil mi? Sen benim yeteneklerim de diyebilirsin. Tanrı bana bunu verdi de diyebilirsin. İnanırsın inanmazsın. Ama diyor ki siz diyor bu yeteneklerinizle size verilmiş olan şeyleri diyor kullanarak kendinize bir yol çizmeye, özellikle diyor para kazanmak için bir şey yapmaya çalışırsanız bunlar diyor hep çöker ve bu yüzden diyor depresyona girersiniz. Anksiyete sahibi olursunuz. Ben bir sinirlendim buna. Dedim ne alakası var yani? Full saçmalıyor şu an. Full saçmalık. Bir kere böyle bir şey zaten yok. O zaman senin dediğin mantığa göre, tamam mı? Hiçbir dindar insanın herhangi bir psikolojik sorununun olmaması lazım Tanrı'ya bunlar taptıkları için. Böyle bir mantık yok. Zaten depresyon dediğin şey senin bir beyindeki imbalans durumuyla alakalı bir şey. Ne alaka yani? Bunun üzerinde o kadar çok durdu ki ama gerçekten. Ve bak, size verilen yetenekleri kullanırken Tanrı'nın dediklerini öne almak çok gereklidir. Yoksa kurduğunuz şey yıkılır. Yani iş mi kurdun bir şekilde yıkılır diyor sana. Bu mantıkla inanmayan hiçbir insanın hayatta başarılı olamaması, hepsinin fakirlik içinde çürüyor olması falan lazım. Böyle bir şey yok. <laughs> Halbuki tam zıttı falan var yani. Ondan sonra ha bakın aynen şöyle demiş, not almış. Anksiyete, depresyon Tanrı'nın planı değil bak. Onu dinlemediğiniz için olur. Are you fucking victim shaming right now yani? Gerçekten ne alaka? İnanılmaz, ben buna öfkelendim, tamam mı? Böyle şeylerde normalde mesela ben oraya tek başıma gitmiş olsam, eşim yanımda olmasa kalkar giderim. Hiç dinlemem böyle bir saçmalıkları. Ondan sonracığıma bir de Allah'ım hemen böyle bir duygusal ses tonuna geçiyor. Tanrı manı derken titretiyor, tamam mı böyle <laughs> sesini. İşte falan.
Yapamıyorum da. O kadar kötü ki. Niye yapıyorsun ki bunu? Gel anlat, koskoca kitap yani bunu, tamam mı? Müslüman geçinen bu dinci kesim var ya, yaptığı zaman da sinir oluyorum. Saçma sapan şeylere ya bağırıyor. Şu günah, bu günah. İşte bir tanesi vardı, geçen gördüm Instagram'da. İşte kayınpederinin evine yemek yemeye gidilmez. Şurada şurada yemek yenilmez. The fuck is your problem yani? Siz sorununuz ne? Böyle yaparak böyle insanları etkiliyorlar bir de. İnsanlar mı artık bilmiyorum. Bir mod yaşıyorlar o ara. Etkilenesi falan var herhalde. Etkileniyor. Çok saçma. Bu da aynısını yapıyor, tamam mı? Sesini mesini titretiyor. İkincisi ama gadda, sinna falan yapmıyordu. Şimdi bunlar üniversiteden gelmişler ya. Ekip olarak gelmişler. Tabii böyle 5-6 tane falan vardı. Hatta bir kişi daha vardı. Ben o da konuşacak zannettim. O konuşmadı. O daha böyle zayıf, sarı saçlı falan, sarışın saçlı falan. Sarışın saçlı, muhteşem. Sarışın bir adamdı. Adam dediğimde 18-19 yaşında genç çocuk yani. Daha gençti falan böyle. Ben o da falan konuşur diye düşündüm. Konuşmadı, neyse. Ayrı bir komik kısım. Konuşuyorlar ya şimdi. Mesela diyor ya işte Tanrı Tanrı, işte Tanrı'yı dinlemezseniz anksiyete o yüzden olur falan falan. Birbirlerini gazlıyorlar. O kadar komik ki diyor ki evet işte konuş, amen falan diyor işte. Yes brother falan yapıyor böyle. Ve dikkat ettim. Oradan ses geliyor ya. Hep aynı şeyden konuşuyorlar. Diğer iki kişi yani konuşuyor. Çok komik. Bu arada böyle şeylerden sonra biz şeyden çıkınca bunları konuşuyoruz. Hani şey değil, kiliseye gittin, çeneni kesip işte dinlemek zorundasın ne dedilerse bir şey söyleyemezsin, yorum yapamazsın diye bir şey yok. Hatta bazen gerçekten gülüyoruz yani. Hatta bunda da o süreçte bile, tamam mı, görümcem yanımda oturuyor. İkincisi konuşmaya başladı. Enerjisi yok ki. Diyor ki ilki bağırıyordu, bu da diyor enerjimi düşürdü falan diyor. Dedim zaten çok komik, sinna, gadda falan yapıyorlar yazdım, tamam mı? Gülmüş falan böyle. Hani bunları konuşuyoruz, hatta çıkınca eşim soruyor mesela ne düşünüyorsun? Hani özellikle misafirler geldiği zaman. Dedim hiç hoşlanmadım. Hiç sevmedim yani bunu. Birbirlerini dedim bir de gazlıyorlar. Hani dediğinin bir manası yok. Birbirini gazlıyor. Çok komik yani. İçi boş bence. Şahsi fikrim. Bakın ne demiş. Tam İngilizcesini önce okuyup sonra çevireceğim size. Bunu o söylerken yazdım. Talents become corrupt if we use them for our own ends. Yetenekleriniz diyor yozlaşır eğer siz onu kendiniz için kullanırsanız. İyi de Allah bana bunu vermiş, değil mi? Tanrı, Jesus neyse. Bana bu yetenekleri vermiş. Bana bunu seçme özgürlüğü de vermiş. Ben 7/24 tüm yeteneklerimi, tamam mı, gidip de orada burada zaten kullanmıyorum ki. Yani Tanrı sonuçta seni buraya gönderdiyse bu hayata, inanan bir insansan yani. Zaten sen bunu o şekilde kullanıyorsun. Ne bekliyorsunuz ki insanlardan? Ondan sonra bake sale yapıyorlardı. Hiçbir şey almadan çıktık.
Sadece ama pasta vardı. Allah var. Bir de biliyorsunuz Amerikan pastaları iğrenç. Şöyle kek böyle kapkalın. İncecik arada krema var. Krema demeye bin şahit. Burada buttercream diye bir şey kullanıyorlar. Adın üzere buttercream. Nedir? İçinde tereyağı ve şeker var. Çırpıyorlar onu. 100 saat bile çırpsan, tamam mı? Ben onun pütür şeyinin, şekerinin pütürlüğünün tadını alıyorum ağzımda. Ve hiç sevmiyorum. Burada kafayı yiyorlar onun için. Çok seviyorlar yani. Hiç güzel değil. Öyle çıktık eve falan geldik işte. Hiç beğenmedim kısaca. Bağıran şeyleri sevmiyorum. Böyle saçmalayan, olayı dramatize eden. Gerek yok yani dramatize etmene. Zaten hani büyük bir şeyden bahsediyorsun. İnanıyorsan bir de buna. Sürekli böyle bir işte bağıra çağıra bir şey anlatma var. Çok komik. Bu arada şey öğrendim. Gerçek şimdi. Dedikodu anlatacağım size. Yıllar önce olmuş bu ama ben katılmadan önce yani. Bir tane böyle pastor var dedim ya. Onun böyle yardımcıları oluyor, tamam mı? Mesela şimdiki de çıkıyor mesela, konuşuyor orada falan. Biraz seni gazlıyorlar asıl konuşmadan önce gibi söyleyeyim. Bir de işte ufak tefek şeyler söylüyor. İşte diyor ki işte X ailesinde diyor hasta var, onlara dua edelim falan falan, talep ettiler falan. Bunları anlatıyor neyse. Şu ankini ben biliyorum. Öncekini bilmiyorum. Önce bir tane varmış. Bir kere işte bu konuşma yaparken görümcem anlattı bunu bana. Eşim de dedi ki evet aynen öyle oldu. İki taraflı onaylanmış bir şey yani. Bunların çocuğu otistikmiş, tamam mı? Adam çıkmış konuşma yapıyor. Demiş ki işte çocuklarınız hani otistik olabilir X, Y, Z. Hani yardıma ihtiyacınız olabilir. Bizim de çocuğumuz öyle ve biz yardıma ihtiyaç duyuyoruz. Herkesin ortasında ve kilisenin çok dolu olduğu bir günde. Karısı demiş ki sen ne demek istiyorsun, benim yardıma falan ihtiyacım yok diye bağırmış adama. <laughs> Oturduğu yerden sahneye bağırıyor. Hala gülüyorum yani bunu şey yaptığımda hayal ediyorum çünkü. Hani bir de çok büyük bir sessizlik oluyor, tamam mı? Hayal edin böyle bir şey olduğunu. Ondan sonra adam işte artık hani şakaya vurmuş, gülmüş falan, tabii bozulmuş yani. Sonra kadın bir daha gelmemiş kiliseye <laughs> uzunca bir süre. Sonra zaten taşınmışlar. Yani büyük ihtimalle söylemeden hani eşine ben bundan bahsedeceğim falan demeden açtıysa konuyu. Ya insanlar zaten bu tarz hani çocuklarının ekstra ihtiyaç duyan çocukları olan insanların zaten hani o psikolojisi bir tek zorlanmış oluyor. Hani zaten çok zor bir şey. Kadın bunu yapıyor, sen niye bunun hakkında böyle şey yapıyorsun bilmiyorum. Yani adama da hani suçlamak istemiyorum sonuçta. O da babasıdır yani. O da sonuçta ilgileniyordur çocukla falan ama bu şekilde söylemesi kadın öyle bağırmış ona. Çok komik yani böyle, bilmiyorum. İnanılmaz şeyler var. Mesela bakın bizim church'te, tamam mı, bir grup var. Bir tane kadın var. Bunlar böyle yönetmeye çalışıyorlar kendince, tamam mı, kiliseyi. Halbuki hani kilisenin bir yönetim şeyi falan yok. Ondan sonra ama bunlar kendilerini yönetici atfetmişler. Bunlar ve bir aile daha ama yakınlar yani, akraba gibi bir şeyler bunlar. Ondan sonra benim bunlardan da nasıl haberim oldu? Bunu bana görümcem falan söyledi. Eşim de biliyor, tamam mı? İşte bunlar.
Çok iyi insanlar değiller. Yani vardır ya her şeyde. Kraldan çok kralcı, işte dini kullanarak bir şeyleri elde etmeye çalışan. Bu şey yapıyor işte, ben çok vericiyim. Ben geliyorum işte buraya bilmem ne. Mesela herkes para vermiş, para toplanmış ve evsizlere yardım yapılmış ya. Şey yapıyorlar işte bu kişinin sayesinde bu oldu. Hayır, diğerleri de para verdi. Onlar para vermeden sen kimseye bir bok yapamazdın, pardon da yani. O kadından hiç hoşlanmıyorum. Niye? Bireysel bir şey yaşamadım ama benim görümcemden falan çok hoşlanmıyorlar. Eşim zaten kimseyle çok fazla muhatap değil. Geçen mesela biz geldik kiliseye, herkese girerken ya merhabalaşıyorsun, işte God bless you falan diyorsun, hello falan diyorsun neyse. Bu gerizekalı biriyle konuşuyor ve biz onun yanından geçtik. Ben ona baktım full şey yapıyor, sen yoksun yaptı bana böyle. Görmezden geldi beni. Sen kimsin ki yani? O kadar salakça ve o kadar komik ki aslında. Ben de dedim yani ben sana negatif pozitif hiçbir şey beslemiyordum ama büyük ihtimalle o tahmin etmiştir. Mesela görümcemin falan bana anlattığını bazı şeyleri ya da eşimin anlattığını tahmin etmiştir. Büyük ihtimalle o yüzden öyle davrandı diye düşünüyorum. Hani emin değilim %100 falan ama böyle şeyler de falan var yani. Mesela işte bizim mesela düğünümüzü orada yaptık ya işte nikah şeysini. Oradan sonra pasta keseceğiz mutfak kısmında falan. Mesela oranın anahtarını pastörün eşi vermiş benim görümceme. Ondan sonra görümcemde anahtar var. O hani ayarlayacak, pasta keseceğiz falan orada yani. Bunlar şey yapmışlar, gelmişler demişler işte o anahtar niye sende var? O da demiş hani o verdi bana. Pastor'ın eşi verdi yani yönetmenin eşi verdi yani sonuçta o ikisi zaten hani oranın şeyi gibi bir şey. Sahibi gibi bir şey artık. Yok efendim niye verdi de bilmem ne de gidip onunla bununla konuşmuşlar. Pastora kadar gitmişler, adamla falan konuşmuşlar. O da demiş hani ben bilmiyorum anahtarı kime, eşim vermiştir falan demiş böyle. Ya onu bile baltalamaya çalışıyor. Siz geri zekalı mısınız? Ya ben çok tabii ki dahil değilim, müdahil değilim. Hani zaten hani baptizm falan yaptırmam lazım ki hani iyice karışabileyim işlerime. Zaten yaptırmayacağım öyle bir şey de. Alakam da yok yani. Ama bu tarz ben böyle ufak tefek hesapları olan insanlardan nefret ediyorum. Böyle bir ufak dedikodu anlatayım dedim size gençler. <laughs> Çünkü ben çok eğleniyorum yani, gidiyorum böyle sırf gerçekten var ya bunun için gidiyorum böyle bakmaya. Bir de şey var, bak çok ilginç bu da. Ne var biliyor musunuz? Buna siz de bakabilirsiniz internetten. Speaking in tongues diye bir şey var. Yani Tanrı'nın böyle ruhu, enerjisi artık seni etkilediği zaman böyle başka dillerde konuşuyormuşsun. Ve bunu yapıyorlar. O kadar ilginç ki. Mesela konuşuyor, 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 konuşuyor. Hasabi, habatiti, habala, balala falan diyor böyle. Bunu ben ilk duyduğumda güldüm. Tamam, içime tabii gülüyorum. Bilmiyorum ben ne olduğumu. <laughs> Kibarız tabii ki. Dedim ne oluyor? Sonra eşim söyledi. Hiç ben bunu duymamıştım. Asla bilmiyordum. Eminim siz de duymamışsınızdır. Ve çok ilginç. Bu şey gibi bir şey. Bir Sizin inancınızın ne kadar yüksek olduğunun göstergesi gibi bir şey. Şahsi fikrim, %99'u yalan onun bence. Çünkü her seferinde niye, nasıl aynı şeyi söylüyor olabilirsin yani hani. Ama bu canon bir şey. Buna inanıyorlar yani, böyle bir şey var. Bu da böyle bir anımdır kısaca gençler. <laughs> Çok eğleniyorum şu an. Bir de şey, size daha önceki yaşadığım iş yerindeki dedikoduları falan da anlatacağım bundan sonra. Hatta böyle ufak ufak onları şey yapıp da böyle videolar çekmek istiyorum. Onları da mesela çarşamba günü falan yayınlayabilirim yani. O şekilde yaparsak bence çok eğlenceli olur. Çünkü benim o kadar çok, o kadar çok anılarım var ki ben 8-10 sene falan çalıştım. Totalde yaklaşık 6 sene gümrükte çalıştım zaten. Orada çok güzel anılarım var. Sağ olsun aşırı derecede mobbing, ondan sonra seksizm tarzı böyle salak salak şeyler olduğu için. Biliyorsunuz erkek geneli erkek olan bir yerde çalışınca bir kadın olarak yaşadığımız şeyler yani genel. Ama çoğu eğlenceli artık, hani yaşamıyorum yaşam çok eğlenceli. O zaman tabii sinirden mideme ağrılar falan giriyordu. O şekilde bunları falan anlatacağım size. Mesela şey var içinde, bir tane gümrük müdürü varmış. Ben oraya başlamadan önce. <laughs> Dansöz oynatırken falan yakalanmış ama olay asıl dansöz oynatması değil. O başka bir şeyden dolayı baskına geliyorlar. Bu sırada da dansöz oynatıyormuş falan böyle. Onları falan anlatacağım size. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın çok eğlenceli şeyler geliyor. Abone olursanız çok sevinirim. Bu arada herhangi bir şekilde sorularınız falan varsa Instagram'dan özellikle yazabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz bana oradan. Özellikle Kabil'le falan alakalı. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Bay bay.